on ikinci sorumuzda A bölü sekiz en büyük basit kesir, on bir bölü B en küçük bileşik kesirdir demiş. A ve B doğal sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. A ve B doğal sayılarsa A ve B değerleri pozitif olmalı. Öncelikle basit kesir diyor. Basit kesirde A bölü sekiz sıfırdan büyük, bir tam sayıdan küçüktür. sıfır küçüktür A bölü sekiz, bu da küçüktür. Bir tam sayıyı sekiz bölü sekiz şeklinde yazabiliriz paydalar eşit olması için. on bir bölü B bileşik kesirse bileşik kesirler birden büyük ve bire eşit olan kesirli ifadelerdir. Şimdi bizden istenen A bölü sekizin en büyük değeri için A bölü sekiz kesri sekiz bölü sekizden küçükse A'nın alabileceği en büyük değer ya da bu kesrin alabileceği en büyük değer yedi bölü sekizdir. A yerine yedi yazabiliriz. on bir bölü B kesrinin bileşik olabilmesi için de en küçük değeri diyor. En küçük değeri bire eşit olduğu değer on bir bölü B'nin bire eşit olması için B'yi on bir alırız. Ve bu iki sayının toplamı soruluyor. yedi artı on bir sonuç on sekiz, cevap C seçeneği.